Hepiniz kanalımdan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi sizlere bir duyurum olacak. Arkadaşlar bugün GTA San Andreas videosu gelirse yani şaşmayın nasıl indirdim falan diye. Onun da belki videosunu çekebilirim arkadaşlar. Şimdi nasıl GTA San Andreas yükleyip kuracağımı merak ediyorsunuz. Şimdi bu videoda size onu da göstermek istiyorum. Yani yeni aklıma geldi. Hemen gösterelim. Arkadaşlar Google'a gelip GTA San Andreas APK indir yazarsanız en üstte böyle bir site olacak. Android Ön Club. Zaten buralarda da olabilir. Ben aşağı indirmeyeceğim şimdi ama. Arkadaşlar buraya tıklıyorsunuz. Tıkladık. Bakalım açılacak mı? Yukarıda yükleniyor bu arada. Öbür yüklenen şey ne acaba? Arkadaşlar bakın GTA San Andreas ve versiyon 2.00 mod APK para ile diyor. Buradan hemen gelip oyuna devam diyorsunuz. Oyuna devam dedikten sonra gelip böyle buradan aşağıya indiriyorsunuz siteyi. İlk arkadaşlar burada data OBB data var. Burada GTA San Andreas versiyon 2.00 mod APK indir. 15 GB'lık bir şey. 15 GB yakın, normalde 14 GB bir şey arkadaşlar. GB demişim, megabyte. Bunu indirdikten sonra arkadaşlar, hatta nasıl indirildiğini sizlere göstermek istiyorum. Hemen şöyle bekleyelim. 6 saniye 7 saniye falan sizi bekletebilir. Şimdi oyun indir diyorsunuz. Bunu dedikten sonra sizi böyle bir alana alıyor. Geri tuşuna basıyorsunuz. Diyor ki GTA San Andreas 200 mod 200 değil nokta, normalde 2.00 böyle gösteriliyor. Bu dosyayı tekrar indirmek istiyor musunuz diyor. Yoksa ben şu an indirdim. Böyle buraya tıklayıp yaptıktan sonra size indiriyoruz zaten otomatik bir şekilde. Ondan sonra arkadaşlar GTA San Andreas versiyon 2.00 OBB data indir 1 GB 1.5 GB falan 1,64 GB bir şey. Sonra bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Bu aşağıdaki kurulumu okusanız da böyle olabilir. Yani sıkıntı yok. Gene oynayabileceksiniz. GTA San Andreas versiyon 2.00 SD data dosyamızı indirip buradan çıkartıyoruz arkadaşlar. Sonra Com Rockstar Games GTA SA ve Android OBB klasörünü atıyoruz arkadaşlar. Zarchiver'den falan yapabilirsiniz mobility içerisiniz eğer. GTA San Andreas ve 2.00 mod APK dosyamızı indirip kuralım ve oyuna giriş yapalım. Bilgilendirmeyi okumaya gerek yok. Sonra oyuna giriş yaptıktan sonra para hileli aslında. Ben para hileli indiriyorum. Siz farklı indirebilirsiniz. Böyle arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki farklı bir oyun videosunda, bilgilendirme videosunda görüşmek üzere. Bay bay.